Hepinize selamlar dostlar. Ben Takipçin Burada kanalından Nam Diğer Meli. Arkadaşlar bugün videonun başından anlayacağınız üzere Instagram takipçi hilesini sizlere tanıtacağım. İlk olarak videoya başlamadan önce tüm Müslüman aleminin e, Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Umarım ailenizde sağlıklı, sıhhatli, güzel bir şekilde bayramı geçirmişsinizdir. E, ikinci olarak da eğer sesim kötü geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık hastayım. Ondan dolayı idare ederseniz beni sevinirim. E, şimdi isterseniz hemen hilemize başlayalım. Sizlere açıklama kısmında bir link vereceğim. E, linkin adı takipçi online nokta com. Açıklama kısmında bunu sizlere vereceğim arkadaşlar. Sitemize geçmeden önce ben size bir hesabımı göstereyim. Hile yapacağım hesap bu arkadaşlar. Şu anki mevcut takipçisi sekiz bin yedi yüz elli görmüş olduğunuz üzere. Hilemizi yapacağız. Hilemizi yaptıktan sonra videonun sonunda ben hesabı tekrardan gireceğim ve sizlere kanıtını göstereceğim. Şimdi sizlere açıklama kısmında bir link vereceğim. Karşınıza böyle bir sekme gelecek. Buradan hangi hileyi yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Biz arkadaşlar bu videomuzda Instagram yapacağız. O yüzden ben Instagram'a tıklıyorum. Ama eğer siz TikTok yapmak isterseniz buradan TikTok'da seçebilirsiniz. Ben Instagram'a tıklıyorum. Daha sonrasında karşıma böyle bir sekme geliyor. Buraya arkadaşlar kullanıcı adımı yazıyorum hemen. Yazamadım ya. Titanium T R. Evet, kullanıcı adımı yazıyorum arkadaşlar. Tekrar bir kontrol edeyim. Doğru yazdım mı diye. Doğru yazmışım. Titanium T R'yi gördükten sonra burada arkadaşlar anlık gönderim var. Bu anlık gönderim nedir diyecek olursanız, eğer bunu açarsanız takipçiler daha hızlı gelir. Fakat eksik gelebilir. O yüzden bunu açmayın arkadaşlar. Daha sağlıklı bir şekilde gelir. Bunu açmıyorum ben. Size kalmış bir, isterseniz açabilirsiniz ama eğer açarsanız takipçi miktarı eksik gelebilir. O yüzden ben açmıyorum tam tamına gelsin diye. Daha sonrasında gönderimi başlat butonuna tıklıyorum. Şu anda hesabıma bağlantı kuruluyor. Kullanıcı adım doğrulandı. Ve burada istenilen takipçi miktarını seçiyor. Ben arkadaşlar on bini seçiyorum. Unutmayın, eğer ne kadar fazla seçerseniz arkadaşlar takipçi miktarını, takipçilerin gelme süresi o kadar uzayabilir. Ben de videodayım. O yüzden arkadaşlar on bini seçiyorum. on bini seçtikten sonra başlat butonuna tıklıyorum. Şu anda takipçi miktarları hazırlanıyor. Hesabımıza bağlantı kuruluyor ve bu adımları arkadaşlar onaylamasını bekliyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere onayladıktan sonra karşımıza doğrulama kısmı geliyor. Bize ne diyor? Hesabınıza kaynak üretmeden önce insan olduğunuzu kanıtlamanız gerekiyor. Kaynak elde eden ve sunucumuzun çevrim dışı olmasına neden olan çok sayıda spam botu alıyoruz. Bundan dolayı onay adımlarını tamamlayınız diyor. Onay adımlarını tamamladıktan sonra tüm sekmeleri kapatabilirsiniz. Ortalama bir ila üç saat arasında takipçiler hesabınıza aktarılacaktır. Zaman aralıkları farklılık gösterebilmektedir diyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu onay adımını yapmak zorundayız. Eğer yapmazsak takipçi miktarları hesabımıza aktarılmayacakmış. Hemen şuradan doğrula butonuna tıklıyoruz ve karşımıza onay adımı geldi. Buradan reklam onayı bir var görmüş olduğunuz üzere. Reklam onayı bire tıklıyoruz. Karşımıza bir Google sitesi geliyor. Google araması geliyor. Google aramasından ilk sıradaki siteye, yani t blog nokta com adlı siteye giriş yapıyorum ben. Siteye giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir site geliyor. Sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşıyorum. İsterseniz yukarı aşağı dolaşın, isterseniz herhangi bir yazıya tıklayın. Ben mesela herhangi bir yazıya tıklıyorum arkadaşlar ve bu yazıyı güzelce bir dakika boyunca okuyorum. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sitede güzelce bir dakika boyunca dolaştım. Şuradan ana sayfamıza geri gelelim. Ana sayfamıza geldikten sonra bir reklama tıklayacağız. Bakın arkadaşlar, reklama tıklamazsanız eğer ve sitede güzelce dolaşmazsanız hile kesinlikle ama kesinlikle olmaz. Ondan dolayı arkadaşlar güzelce sitede dolaşıp herhangi bir reklama tıklayacağız. Burada çarpı ve ikonu olan reklamlara tıklayacağız. Mesela şurada da var çarpı ve ikonu bir adet reklam. Yani reklamlardan nasıl anlayabilirim derseniz üzerinde çarpı, çarpı ve i ikonu olanlar reklamdır. Mesela bunlar reklam değil. Sağ üstünde çarpı ve ikonu yok arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Ben herhangi bir reklama tıklıyorum. Zaten bakın burada da reklam diye yazıyor altındaki için. Ben herhangi bir reklama tıklıyorum. Sizler de istediğiniz reklamları tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ben buna tıklıyorum. Çarpı ve ikonu var görmüş olduğunuz üzere. Ben buna tıklıyorum. Sizler de istediğiniz çarpı ve ikonu bir adet reklama tıklarsınız. İlla benim tıklayacağım reklamlara tıklamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben buna tıklıyorum. Evet arkadaşlar, reklam sayfasına tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere karşımıza böyle bir sekme geliyor. Reklam sayfasında da güzelce arkadaşlar bir dakika boyunca dolaşıyoruz. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam sayfasında da güzelce bir dakika boyunca dolaştım ve reklam sayfamızı kapatabiliriz. Ve hızlı bir şekilde reklam onayı bile tamamlamış olduk. Hemen reklam onayı ikiye geliyoruz. Gene aynı adımlar arkadaşlar. Karşımıza çıkan iki siteye giriyoruz. Daha sonrası açan sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşıyoruz. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Bir dakika boyunca sitede dolaştıktan sonra arkadaşlar gene şuradan en üste geliyorum ve herhangi bir reklama tıklıyorum. Bir önceki sitede yaptığımız gibi. Burada görmüş olduğunuz üzere çarpı ve ikonu bir adet reklam bulunmakta. Ben mesela bura, bu reklama tıklıyorum. Sizler de çarpı ve ikonlu olan istediğiniz reklamları tıklayabilirsiniz. Ben buna tıklıyorum arkadaşlar. Reklam sayfamıza geldikten sonra aynı şekilde burada da bir dakika boyunca güzelce dolaşıyoruz. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzelce reklam sayfamda da bir dakika boyunca dolaştım. Reklam sayfamı kapatabilirim. Reklam onu ikiye de başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra reklam onu üç var görmüş olduğunuz üzere. Reklam onu üçe tıklıyoruz. Bu sefer arkadaşlar direkt siz eğer siteye yönlendiriyorsa herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt siteye girdikten sonra arkadaşlar buradan açılan sitede güzelce bir dakika boyunca dolaşacağız. Bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sitemize güzelce bir dakika boyunca dolaştım. Hemen karşıma çıkan ilk reklama tıklıyorum. Ben mesela buna tıklıyorum, çarpı ve ikonlu olan. Sizler de çarpı ve ikonlu olan bir reklama tıklarsınız. Ben buna tıklıyorum arkadaşlar. Reklam sayfasına geldikten sonra burada da güzelce bir dakika boyunca dolaşıyorum. Bu arada sitelerde aynı reklamlar çıkabilir arkadaşlar. Veya benim tıkladığım reklamlar da çıkabilir. Önemli değil. Siz yeter ki herhangi bir reklama tıklayın. Aynı reklamlar çıkabilir yani dediğim gibi. Yeter ki çarpı ve ikon olan bir reklama tıklayın arkadaşlar. Şimdi reklam sayfama geldim. Güzelce bir dakika boyunca dolaşıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam sayfamda da güzelce bir dakika boyunca dolaştım ve reklam sayfamızı kapatabilirim. Reklam oyunu üçü de yaptıktan sonra onay adımlarını başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir hemen Instagram hesabımıza gelelim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda takipçi miktarlarımız hala aynı. sekiz bin beş yüz yetmiş arkadaşlar. Ben admin olduğumdan dolayı bana takipçi miktarları hemen gelecektir. Size arkadaşlar bir ila üç saat arasında farklılık gösterebilir. Tabi seçmiş olduğunuz takipçi miktarlarına göre değişiyor arkadaşlar. Ben en azı seçtiğimden dolayı bana takipçi miktarları hemen gelecektir diye umut ediyorum. Şimdi isterseniz bir F beş atalım ve F beş attıktan sonra görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar on sekiz bin beş yüz takipçi miktarı hesabımıza aktarılmış. Zaten sekiz bin beş yüz takipçim, on bin takipçi yapmıştık biz de videoda ve görmüş olduğunuz üzere on sekiz bin beş yüz takipçi toplamda Instagram hesabıma aktarıldı. Yani on bin takipçi arkadaşlar Instagram hesabıma Aktarılmış oldu. Her neyse bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu arada arkadaşlar ben bu hesabı aranızda şanslı bir kişiye de hediye etmek istiyorum. Katılım şartları şu anda ekrana çıktı. İlk olarak kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Şu anki izlediğiniz videoyu sonuna kadar izleyip beğeniyorsunuz ve yorumlar kısmına arkadaşlar katılıyorum yazıyorsunuz. Aranızdan şanslı bir kişiye bu hesabı hediye edeceğim. Her neyse bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.